Valla kendi galam gibi heyecanlandım yani. Epeydir bir sinema galasında olmadığım için.
Evet efendim, Adile Naşit neler söyleyeceksiniz? Çok güzel bir gala.
Ee, sevgili arkadaşlar, valla filmin e, e, ilk başladığı, çekimlerin başladığı günden itibaren e, farklı aralıklarla takip ettiğim için e, ne kadar emekle ve büyük heyecanla yaptıklarını arkadaşlarımın çok iyi biliyorum. E, Çağan'ın da heyecanını, B K M'nin de heyecanını, e, Necati Akpınar'ın da heyecanını paylaşmak için buradayım bu akşam. Onlar çok özendiler ve çok emek verdiler filme. E, umarım eğleneceğiz ve bizi e, ustamız Adile Naşit'in e, yaşam öyküsüne götürecek filmi e, severek seyredeceğiz hep birlikte.
Evet. Bir anlamda da bir,
Hayırlı olsun yeni sezonda, yeni film.
bir anlamda da geçmişe ve nostalji olacak dediğiniz gibi.
Evet, evet. Bence de çok iyi olacak. Sinemada bu aralar bayağı hareketli gidiyor. Bu beni çok mutlu ediyor. O yüzden e, e, mutluyum sinema adına. E, fark ettiyseniz biraz hareketlilik de oldu. E, son e, vizyona giren filmlerle ilgili. Ben bu film için de ümitliyim.
Adile Naşit deyince birçok proje, birçok şey yer aldığı e, film ve iş var ama e, turşu suyu direkt akla geliyor efendim.
Evet, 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 evet.
Limonlu mu, sirkeli mi diye.
İşte biz de o, o sahneleri heyecanla bekliyoruz şu anda. İzleyeceğiz hep beraber.
Evet, organize işler de bitti efendim.
Bitti, onlar devam ediyorlar. Son bir birkaç e, günlük bir işleri kaldı sanırım. E, benim sahnelerim bitti ama onun için biraz bekleyeceğiz. Sanıyorum e, platform kanalın e, programı önümüzdeki sonbahara, benim bildiğim kadarıyla.
Orada beklenti biraz daha büyük, daha yükseldi. Çıta her seferinde daha yükseğe gidiyor.
Evet, vallahi çok çok güzel bir iş oldu diye tahmin ediyorum.
Nasıl bir şey gelecek?
Ben de o e, olmadığım sahneleri e, büyük bir heyecanla izleyeceğim. E, güzel bir çalışma oldu orada. Seyirci sevecektir eminim.
E, çekimler başlamadan önce baş, olacağınız olmayacağınız belli değildi. Sonrasında Yılmaz Erdoğan'la bir araya geldiniz.
Evet. Evet dedim ben dedim.
Kendisi mi ikna etti sizi?
Evet elbette niye yokum dedim yani. Olur mu dedim. Ben olmadan neyi organize ediyorsunuz dedim. Öyle kolay kolay olmaz o işler. Ben olmalıyım organize <laughs> eden dedim ve attım kendimi projeye. Evet öyle oldu. Bir sohbet sırasında böyle bir e, fikir geldi e, Yılmaz'ın da aklına.
Evet.
Olur dedi, şurada biz böyle bir rol e, yaratalım, bir değişiklik yapalım dedi. O bir sohbetimiz sırasında oluştu.
İyi, iyi ki olmuşsunuz, iyi ki organize etmişsiniz diyelim efendim.
Karakter de çıktı. Evet, ben de mutlu oldum. Evet, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, iyi seyirler diliyoruz şimdiden.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Hepinize, size de kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Evet.
Naşit galası ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, bu ülkede doğmuş ve bu ülkede çocuk olmuş herkesin annesi, ninesi, ablası, yengesi, komşusu, yani bir kadın olarak şefkati, sevgiyi, sonsuz sevgiyi e, bedeninde toplamış bir oyuncu, bir kişilik ve muhteşem bir insandı. Hepimizde anıları başka, biz onun anılarıyla, resimleriyle büyüdük. Bu akşamki filmde e, Çağan Irmak ve senaristin gözünden acaba Adile Naşit'i nasıl göreceğiz diye çok merak ediyorum. Ee, bakalım hangi anılarına dokunmuş ve onların anıları bize nasıl dokunacak merak ederek geldim.
Efendim, e, sinemadaki bütün beden algısını, güzellik algısını aslında yıkıp geçmiş bir insan Adile Naşit.
Duyamıyorum.
Bir kadın olarak güzellik algısını, beden algısını yıkıp geçmiş bir insan Adile Naşit. Bu konuda bir kadın olarak yorumunuz nedir?
Ne diyeyim? Yani kadın her zaman bir meta ve obje değildir. Onu zaten gösteriyor. Ama oyunculuk da e, o kadar muhteşem bir şey değil. Önemli değil güzellik. Boy, poz, bunlar oyunculuk başka bir şey istiyor. Oyunculuk e, mankenlik değil. O yüzden Adile Naşit güzelliğin, cazibenin her rol üzerinden gelmesinin bence abidesi.
Uzak Şehir'i sormak istiyorum. Uzak Şehir sizin için.
Uzak şehir geliyor.
Yeri nerede? Nasıl bir projeydi sizin için?
Süper bir projeydi. Artık yeni bir proje yapacağım. Ah, artık ondan sonra onları konuşuruz. Uzak Şehir her zaman gibi herkesin sevdiği ve izlediği, benim de çok severek izlediğim bir dizi. Orada bulunmaktan çok mutluydum. Ee, ne diyeyim arkadaşlar, benim karakter öldü.
<laughs> Peki efendim. Çok teşekkür ederiz. İyi seyirler.
İyi seyirler diliyoruz efendim. O taraftan alalım sizi.